Merhaba dostlar, yine uzun uzun bir video atmamamın arasından sonra kulaklığım bozuk hala, ancak farklı bir kulaklık kullanıyorum şu an. Video atma gereği duydum ve benim de bayağıdır baktığım bir anim konu üzerine bir video işleyeceğim. Konumuz animasyonlar. Tıkladığımızda animasyon gelmesi, animasyonla shop'un açılması, shop animasyonları falan. Mesela shop şeyin üstüne geldiğinde bu şeyin büyümesini istiyoruz. Buradan ayarlıyoruz. Ürünler, tween position'lar. Çok kolay şeyler aslında. Çok fazla çe- çeşidi ve türü yok. Şimdi bugün bunları yapacağız. Öncelikle bu script'teki her şeyi silmeyeceğim. Tekrardan yapacağım bunları. Script nokta parent nokta mouse button up tıklandığında, yani buraya geldik. Şimdi script diye bir şey oluşturacağım. Bu bunu hedefliyoruz burada. Çünkü buna tıkladığında bunu açacak. Böyle açacak ve bu buraya gelecek. Şu an bu burada ve animasyonlu bir şekilde buraya gelecek. O yüzden script'i burada çok uzun bir satır olmadan bitirmem gerekiyor burayı. Script ya da herhangi bir ad. Ee, şey yapalım. Shop G U I. Script'le karışıyor çünkü. İki nokta üst üste tween position. Ben position yapacağım için şu an position dedim. Şeye de animasyon vereceğiz. U D I M kullanıyoruz. Nokta new. Şimdi bu buna şöyle bir şey, animasyon katmamız gerekiyor. Bu buna tıkladığında nereye gelmesini istiyorsun? Buraya gelmesini istiyorum. Hemen buraya. O zaman buradaki pozisyonu kopyalıyoruz ve buraya yapıştırıyoruz. Şu parantezleri siliyoruz. Ve tamam. Buraya animasyonu hızlı olması için şu an çalışıyor. Çok rahat bir şekilde çalışıyor. Buradaki şeyleri silebiliriz. Hatta şey yapalım buna. Hmm. Bunu şey yapalım. Dur. Mesaj yapalım bunu.
Yoksa çalışmaz. Şu an bu çalışıyor. Ama denersek olmaz. Yani şu an çalışıyor ama denersek şu an birkaç ayar yapmamız gerekir. Şimdi daha iyi bir animasyona sahip olması için easing enum nokta şuraya virgül koyuyoruz sonraki paranteze. Buradan sonra gelen paranteze virgül koyuyoruz. Ve buraya enum deyip nokta easing direction. Buradan out diyeceğim. Virgül enum nokta easing style. Bu sefer değiştirdik, style'a geçtik. Nokta back, quad, sine, cubic falan. Burada zaten açıklaması yazıyor. Slightly overshoots the target, then backs into the plate. Bu back dediğimiz şey böyle back dediğimiz böyle gelip burada sekecek. Aslında buna bounce diyoruz. Bounce da böyle böyle oluyor. Böyle oluyor. Linear direkt geliyor. Circular. Bence en iyi animasyon şöyle gelmesi. Yavaş yavaş ivmeli bir şekilde gelmesi. Bu quad yapabiliriz. Quad iyi bence. Ve buraya kaç saniyede gelmesini yazacağız. sıfır nokta virgül sıfır nokta üç saniyede gelsin. dört saniyede gelsin. on beş. on beş olmaz. sıfır nokta dört diyeceğim ben. Şimdi bunu silebiliriz. G U I nokta visible eşittir true yapacağız. Animasyonunu yaptıktan sonra sonuçta burada bir bekleme şeyi var. Önce yaparsanız ondan önce animasyonu görünmez. G U I nokta visible eşittir true. Bunları silebiliriz. Yaptık. Şimdi aynısını close button'a da yapacağız. Yani kapama butonuna da yapacağız. Aynısını buraya da yapacağız. Yine neredeyse aynı şey. Bu sefer kapama butonu eski yerine geri gidecek. Yani böyle. Böyle gelecek. Böyle geri gidecek. En aşağı koymaya çalıştım. Şimdi buradaki pozisyonunu kopyalıyorum. Ctrl C ve şunu silip yenisini oluşturuyorum. Script nokta parent nokta mouse button connect function. Yani tıklandığında parent nokta parent tween position, yine position'a bakacağız. Building iki nokta new, yine pozisyonu yazıyoruz şu anki.
Yine aynı şey. yirmi nokta easing direction nokta in galiba bu sefer. In diyelim biz. In. Çok fazla şey görünüyor. Virgül enum nokta easing style nokta quad nokta sıfır nokta üç. Aynısını yaptık neredeyse. Şimdi tabi orada kalmaması lazım. Onun bir de gizlenmesi lazım. Visible eşittir false. Gizliyoruz. Ve bakalım. Belki birkaç hata çıkabilir ama ben çıkacağını sanmıyorum şu an. Evet. Olmuyormuş öyle. Farklı bir tane daha yapacağız. Script nokta parent nokta mouse button up connect function. Siz kopyalayabilirsiniz üstten. Wait koyacağım. Wait sıfır nokta dört. sıfır nokta bir saniye daha ekleyin. bir on on milisaniye ekleyin. Evet. Çok iyi. Çalışıyor. Belki bir belki animasyon bittiği andan bir saniye daha koysak. otuz iki. Ama şimdi vakit kaybedemeyiz çünkü bunları yapmak uzun sürüyor. Şimdi bu bunun butonu için de bir şey yapacağız. Script nokta mouse button up değil. Bu sefer tıklandığında değil, üstüne geldiğinde olacak. Mouse enter. Enter. Bunları siliyoruz. Tween size, aynısına tween size diyeceğiz. Udim iki nokta new, buraya size'ını yazıyoruz. Size'ı girdiğinde ne olacağını, yani kaç boyuta gideceğini.
Boyutu kaç olacağını buraya yazıyoruz. Bunları parantezleri yine siliyoruz. Enum nokta easing aynısını yazıyoruz işte. Quad'a öneririm ben. Quad bence çok güzel bir animasyon stili. Şunu siliyoruz. Aynısına mouse leave yapacağız. Mouse leave. C T R L Z diyoruz. Geri aynı boyutu almak için. Ve size'ı kopyalayıp yapıştırıyoruz yine buraya. Parantezleri silelim. Aynısı zaten. Şimdi ben bir de tıklandığında bir animasyonu istiyorum. Onu da şöyle yapacağız. C T R L C. Tıklandığında bir animasyona sahip olsun istiyorum. Ha, bu arada pardon, shop gui değil, script nokta parent olacak. Mouse enter. Shop gui dersek bizimkine yapar bunu. Script nokta parent size küçültelim size'ı. Yine parantezleri siliyoruz. sıfır nokta on beş saniye sürsün. Sonra aynısını yine alalım. Bu şey sondaki rakam sayı ya da kaç saniyede ulaşacağı. Şimdi bakalım. Animasyon muhtemelen yine çalışacak ama arkasındaki o koyu şey, yani gördüğünüz gibi bazen hata çıkabiliyor.
Küçülttü, büyüttü, küçülttü, büyüttü. Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Arkadaki şeyi silebiliriz. Belki öyle daha iyi olabilir. Hatta ya da böyle yapmak yerine direkt her tarafından büyütme animasyonunu koyabiliriz. Bunları ilerideki animasyon videolarında daha detaylı bir şekilde anlatabilirim. Şu an gördüğünüz gibi çok karışık burası. Sonraki videolarda görüşmek üzere.